<laughs> Vallahi gülmekten atamadım.
Aynen aynen.
Bu el güzel puan verir bence. Üst evler dolu mudur? 27 kişi. O Toki'dir, buradır. Hiç boş kalmadık ha. Of, ahama bak la. Kim bitirdi onu? Ona madalya vereceğim.
Love abi İsmet aldı.
İsmet sustu, oyunculuğunu konuşturacak bugün. Hadi İsmet, yaparsın aslanım.
İsmet başladı abi.
Gidenem. Bak şimdi. Bakma. Ben ne ara bu kadar loot topladım lan. Adamların üstüne gidin, 3 kişiler onlar. Böcüğü varsa vardır da öbürünün yoktur. İner inmez öldü. Bu tarafa doğru oynayalım, gelin de.
Masum kedi gibi evet abi.
Buradakiler gitmiş.
O araba gidiyor gidiyor da dibimiz var dibimiz var.
Burada önümde. Önümde.
Çok vurdum sola. Bir canavar.
Aldın mı Emin? Helal kardeşim. Canım benim. Benim canım niye gidiyor? Ayıptır söylemez.
Yok kaldırmamışlar baygını.
Yok lan bu bot değil, bu kafa sallıyor.
Baygın.
Ay. Bu ne la? Bu mu kafa sallıyordu? Dur bakayım bizim akrabamı. Abi. Dayıoğlu kusura bakma da.
İyi kaçtım ben.
24 param var. Arka evlere gidelim, hem markete gireriz adamlar.
8 var mı sizde?
8 o loot'ta var Emin abi.
Hangisinde? İşaretle.
Bunda. Hem 6 var hem 8 var.
Tamam. Ayıptır söylemesem 24'üm var da Enes.
Buggy'yi çek. Burada.
Buraya takım indi abi.
Bot geldi diyor.
İsmet gel sen.
Nerede?
Takım indi buraya.
Botu işaretledim. Oğlum öldürür lan bu beni.
Enes sen 8'i yanına al abim. O ne ya? Bot değil herhalde o.
Alamadım Emin abi, sen oradaydı, almadın mı?
Bot yanımdan çıktı.
İsmet burada.
Anam mouse çekemiyor.
Emin abi bak işaretimi 50 kere attım şurada bak.
Canım yanına alsana kurbanım.
Emir sana oynuyor adam.
Full dolu full. Bir.
İkisinin de canı az da.
Takım var
Yapmayın be.
Alamadım bir türlü.
burada ya. Açıkta kaldık bir tık.
Enes şuraya dur.
O sağda çıkmış.
Emir'i nereden vurdular?
Geleceğiz geleceğiz.
Bir baygın.
İleriden de. 8 sen aldın yanına.
Evet, seni çektiler mi? Yok alamadım Emin abi direkt.
Sağ tarafa pusmuşlar. Sola pusmuşlar abi ya.
Gelin abi bu tarafa. Baba bana işaret at, şu 8 alayım. Kurban olayım ya. Vallahi kurban olayım ya.
Bak Emin abi 50. attım.
Vallahi yanına almıyorsun ya şunu.
Şurada. Bak şurada. Full dolu şurada.
Tamam orada da bir yanına at mermiyi ya. İsmet oraya inebiliyorsunuz mu hangarlara? Enes sen orada kal.
Her türlü.
Tamam ben hangarlara geçiyorum.
De hiç lootumuz olmayacak. Çok mu kötü orası?
Gel hangardan alırsınız. Hangarda vardır. Enes acele.
O an üçlü hangarlar mı senin dediğin?
Aynen aynen.
Yeriz herhalde ya, yetişir.
Yetiştir herhalde.
Adam rushladı ona.
Bekle. Görüyorum Enes. <laughs> Vallahi gülmekten atamadım.
Aynen aynen. Aynen.
Neye güldün ki?
Araba geldi.
Emin abi sana gelmeyelim. Emir sakın üçlü hangarlara gitme. Enes'in yanına git. Oraya araba bastı.
Tamam.
3 yıl sonra oradayım arkadaşlar. Allah izin verirse. Geliyorum oraya. Hangarlar adamlar girdi.
Alttaki kırmızı.
Alır mıyız aşağıya? Cover'lı mı orası?
Bekle.
Alırız alırız.
Abi ayrı bir takım var bak üçlüde. Arabayla geldiler.
Tamam tamam.
Ben Tokyo oynuyorum abi.
Enes düzensiz var.
Şuradan geçti karşıya gördüm.
Şura boş değil mi? Gördüm gördüm gördüm. Benim tam altımda geliyor.
Adam beni yakaladı Enes. Yattım buraya.
Baydım birini.
Basacağım, devam et.
Bu arada rushlayamazlar ya.
Baygını var Emin abi orada. Bomban varsa.
Nerede?
Şu otobüsün arkasındaki duvardalar.
Abi burada. Görürsünüz. Emir sen de o.
Oraya bir bomba.
Abi açılırsam beni vurma ihtimali var. Geriden açılacağım bir tık.
O ses çok iyi oldu.
Hepsini vururum geriden gidersem.
Oyunu Emin abi support da beni support da.
Enes çok girme. Bak sola gidiyorsun. Şurada uçta. Bomba geldi.
Adam indi. Toki'ye adam indi.
Tokyo.
Yanına adam indi abi.
Arka abi.
Oğlum yanıma da indi ya. İsmet aşağı indim. İsmet aşağı indim. Enes.
İndin mi? İndin.
Ben yukarı bakacağım.
Enes üst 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 üst.
İçeri gelebiliyor musun?
Tamam.
Benim görüşüm.
Bakacak Enes.
İçeri gir Emin abi. Gel Enes sen de içeri. Üçlü
Üst oynuyor.
Kanka ona Emir bir yumruk at ya.
oynayalım hep beraber. Gel içeri.
Cover'dayım İsmet.
Cover mı? Okey, atladım direkt.
Enes dur, Enes dur, Enes dur. Şuradan gel yakınıma. Dibimizden geldiler.
Adamlar aşağıda.
Emir bu tarafa oynasana abim. Enes bu tarafa gelen var mı?
Emin abi arkadaki kapıyı aç.
Çatıyı baydım.
Gel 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 gel.
Çatıyı baydım.
Şu kapıyı aç, şu kapıyı aç arkaya.
Gel la.
Tepeye buggy geldi. Tepeye buggy geldi.
La gel la gel.
Beni atıyorum. Şuradan girerim. Geldim ya.
Tam üste gidiyor. Dur.
Emir beni alabiliyor mu?
Ne oldu lan sen de oradan çık Emin abi.
Bomba buldum.
Daha inenler var abi. Buggy basıyor.
Atla atla Enes, sıkıntı atla.
Helal. Oynayın abi.
Girdim ben içeri.
Alt kata düştüm.
İçeride duvarda adam var mı?
Bekle, bomba aynı orada büyük ihtimal.
Burada burada.
Bombam var, bekleyin.
İçerisi çok tehlikeli.
Bekle vuracağım.
Enes'e bomba attı.
Biri baygın. %100 baygın biri. Bomba var.
Nerede şimdi Enes?
Yani köşelerdeler.
Birini baydım.
Helal.
Giremiyorum, canım çok az.
Çok
Can doldu.
La blokladı.
vurdum.
Onu da baydım. Onu da baydım.
Yapma be. Kanka gelmen gerekiyor Emir.
Ben tutuyorum kapıyı. Ben tutuyorum kapıyı.
Emir aşağı indim.
Tamam abi geliyor.
Kaldırsana kaldır Emir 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 Emir. Emir tek adamlar var. Kaldır beni kanka. İsmet gel abi. Şuralardan bir bomba bulsak var ya. Çok güzel çözeceğiz de. Ha buldum bir tane. Ben en arkaya doğru çıkıyorum. İsmet kit falan var. Emir bu tarafa doğru çıksanız abim bir. Allah'tan Enes'i çektiler. İsmet seni çekmedi.
Beni çekmeye çıktı. Orada gelmese şeyde.
Ben bilerek kapının önünde durdum adamlar gelmesin diye.
Enes tepede şeyde üstte. Emir.
Bir dakika abi.
Enes herhalde ya.
Yoldan geliyorum ben.
Burada adam var Enes.
Beni vurur mu ki o?
Vallahi şunun üstünde kanka.
Direkt size giriyorum ya. Size direkt giriyorum adamlar.
Aha burada burada Emir.
Tam vuramadı.
Geçti burada burada burada.
Emir'in tarafa doğru geçtim.
Ben şimdi çatıyı alıyorum abi.
Bak burada.
Bomba alıyorum şurada.
Görüyorsunuz mu bunu?
Gördüm ben de.
Bir dakika abi.
Adamlar salmıyor falan.
Enes şunun çatısına çıksana kanka.
Bir dakika bir silah alayım şuradan.
Emir'le.
Bunlar geri kaçtı.
Ne oluyor? Aa bunlar öbürüyle fightlıyor.
İçeri giriyor.
Öbürüyle fightlıyor.
Headshot, Çat.
Emir abi niye vurdunuz onu?
Baydım bir.
Helal.
Bence bir ileri oynayalım tutuyorlar.
Bomba attım oynadım abi.
Oyna İsmet. Oyna İsmet, geliyorum ben. Siz oynayın İsmet, ben buradayım.
Geldim yanına.
Üste falan çıkarsa diye.
Tamam oynayalım o zaman.
Atladım ben de o zaman.
Aşağıda mı Emir?
Yok ikinci katta büyük ihtimalle.
Biri lot attı. Solumda mı sağımda mı onu anlamadım.
Burada.
Girdim.
Helal.
Helal
Helal helal helal.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
be. Emir al.
Eline sağlık.
Emir al. Hala bunları şey yapan, beni vuranlar, yumruklayanlar geldi arkaya.
Çok iyi.
Haberiniz olsun. Arabaya binip direkt çıkalım.
Bunların ama canı vardı, haberin olsun. Canı olmayanları geri çıkart.
Gelin abi arabaya gelin. Bunlar gelmez buraya. Lan neler çektirdiler ya. Dikkat et de tepede olabilirler. Öbür olan başladı. Şuna bak, alan küçücük kaldı. Gel. Gelin arabaya.
Hemen geldim. Şimdi çekip.
Bin baba, bin baba, bin baba.
Bandajı aldım geldim abi.
Bin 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 bin.
Bayağı çöpe attım. Burada Emir binemez. Biraz ileri.
Burada bir bassana İsmet.
Kastı aşırı kastı. At ha, benzin.
İsmet burada bassana.
Orada da var.
Aha. Araba geliyor.
Siz kovalayın arabayı ben yap.
Gidiyor.
Sal sal arabayı, bir canınızı toplayın. Toplayın da abi şu köprüden geçip üstte oynayacağız. Gelin hemen hızlıca. Alan başlamadan oynayalım.
Fight var.
Gel gel.
Benzin bastım.
Biz arabadayız zaten. Bas.
Güzel. O ne?
Önümüzden ne sıktı o?
Evet.
Önümüzden geliyor sanki sesi.
Kaya. Kayanın önünde abi eğimde orada.
Ama haritada sağdan çıkıyor.
Benim de ses önden gibi geldi. Sağlık durumunuz ne gençler?
Çok iyi abi. Kit isteyene atabilirim.
Kitim var sadece.
Bu el güzel puan verir bence.
Bir tane kitim alabilirim yok.
Üst evler dolu mudur? 27 kişi. Abi ne kadar adam kalıyor. Vallahi bak en sevdiğim şey ya. Hiç kalmıyordu. Şimdi alanı ya aşağı verir ya yukarı verir. Ona göre oynayalım. Şimdi üstü basarız.
Fazla scope'unuz var mı üstünüzde?
Neyi var Menes?
Yok abim.
Nes?
Var.
Arkayı kontrol edin de siz. Bir alan kapansın. Erken oynamak zarar. Oraya oynamadığım iyi oldu abi.
<laughs>
Binin kaçıyoruz. Tahtaya geçersek geçtik. O ne lan?
Size bir şey diyeyim mi?
Enes'miş, unuttuk onu da. Gidiyorduk valla.
Bu köprüyü bir tutuyorlardır şu an.
Sanmam. Dur, siz şeye bakın. Bu şehrine bakın.
Şuralar full dolu şura. Ha sol ev sol ev.
Ne yapayım? Tam sol evi sal.
Ora full dolu.
O ne la, 27 ki.
Sağımızda dolu. Emir çıkarma kafanı.
Şu eve kafa atacağım. Aa önümüz de dolu.
O çatı.
Çatı dolu önümüz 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 önümüz.
Vuracağım onu. Uç bakalım.
Dur burada.
Yo yo dur.
Bu çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Mavi mavi bakıyor. Kovaladık.
Mavi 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 maviye dön. Maviye dön.
Oynadım hızlı.
Balkona atladı.
Acele etme be.
Sol oyna Emir. Aynen.
Bomba atıyorlar.
Ben balkona atlamasını bekliyorum. Atlamalarını bekliyorum ben aşağıda.
Bekle yakacağım.
Baba bu ne ya?
Aşağıda bekliyorum ben.
Bombanız var mı gençler ya?
Molotof var atabileceğim.
Abi.
Aa var burada bomba. Bekle deniyorum bomba.
Infolasam beraber atardık.
Aşağının canı bir.
Aldık, çek şunu. Emir gel buraya. Kal böyle. Tam. Lazım mı?
Yukarıdakiler biraz yediler. Biraz yedi yukarıdakiler. Atlayacaklar.
Atladı. Merdiven atladı. Emir şuralara baksana abi.
Bakıyorum bakıyorum abi.
Alan biz daha burayı çözersek beni aldık da. Yukarıda baygın var.
Bence pompalıyı alayım oynayalım bak net söylüyorum.
Al oyna İsmet.
Çektim ben pompalıyı.
Al oyna İsmet. Soluna dikkat et, önce ikinci kat alalım bir.
Hemen girmeyelim bence.
Mert balkon da olabilir.
Balkona bakacağım.
Tam balkon boş. Emir geldim.
Tamam. Beni sal önden Emir.
İsmet önden gitsin. Emir önden, İsmet gitsin. Çekil Emir.
Oy canı bir, canı bir oyna. Oyna oyna aldık.
Oyna İsmet.
Helalsiniz lan.
Birine bomba, birine bir pompalı attım var ya yatana.
Abi şimdi sağa sol tutacağız. Hızlı tutun. Rushlattırmayın. Altı istiyorsanız bir insin.
Ne?
Ben alttayım.
Bura alanda. Altı inin, şu tarafa bakın İsmet.
Bence ben yukarıda kalayım senle yani. Bayılırsan direkt.
Tamam Emir baksın o zaman o tarafa.
Ben alttayım, alttayım.
Aha adam gördüm.
Bir de burada şey var. Kar 98 var.
Öldürdüm birini.
İyisin.
Bomba yok. Oo, iki kişi bakıyor Emin abi, şunları alalım.
Enes öldü.
Canı bir.
Baydım.
Çok iyisin. Diğerinin canı da bir.
Aynı yerde mi o da?
Tamam. Dövelim bırakalım.
Aynı yerde.
Oyun alan dışına düşenler var.
Yeleklerini, kasklarını patlatalım ya.
Aynen öyle.
Kanka üstten bakıyor. Emir oraya gelecek. Emir şu taktik yere gelecek. Dikkat et.
Buggy baygınların oraya bastı.
Geldi.
Çek killeri çek. Tamam. Solumuz kaldı sadece o dövdüğümüz.
ES7. Baygın.
Çektim onu. Sola kaçan var. Alan dışına oynuyor oğlum. Biri alan dışına çıktı.
Bitmedi lan. <laughs> Durun tamam. Geliyorum. Baygınlar varken. Oyna abi.
Kırmızının üstüne alacağım. Adam alan dışı. Dipte duruyor kırmızıyla.
Üste.
Atladı mı?
Bir, canı bir, canı bir. Canı bir, canı bir.
Atladı mı?
Üste var bir de.
Bunu baydım.
Çok iyisin.
Üste var bir de.
Çektim de.
Son bir.
Atladı bir bana.
Helal abi, elinize sağlık.
Ay ne oyundu lan.
Güzel güzel.
Vallahi bak.
Oğlum üst katı ne çözdüm biliyor musun pompalıyla?
Birinden başından sonuna kadar mükemmeldi. Yemin ederim bak. Elinize sağlık. Vallahi buna bir müzik verilir abi.
Senin de eline sağlık abi.
22 ne mübarek ya. Sabahtan beri fight atıyor. O Toki'dir, buradır. Hiç boş kalmadık ha. Bir beğeni butonlarını hak etti bence bu maç.